Doğu gel gel, oyuncak sepetimizle oynayalım annem.
Şimdi şey, evet arkadaşlar oynuyormuş.
Hadi gel. Bak. Bak neler var burada. Ayaz sen de gelmek ister misin? Ay Doğu öyle niye döktün? Doğu anneciğim ya of ya ne güzel boşaltacaktık. Niye öyle döktün? Ayaz ne yaptın? Niye yapıyorsun annem? Git şeyin altından at. Al onları. Kanepenin altından çıkart. Niye hepsini döktünüz?
Dur.
Çocuklara gösterecektik ama. Doğu ne yapıyorsun? Kanepenin altından çıkarabilir misin annem?
Hayır çıkaramam.
Çıkartabilirsin Ayaz.
Çıkartamam.
O zaman bunları geri içine koyun. Hadi oyuncak sepetinin içine koyun. Hadi doldurun. Hadi bakalım.
Ben
Hadi Doğu. Hadi. Oyuncak sepetimizdeki oyuncakları, Thomas'larımızı falan, jetimizi arkadaş çocuklara gösterecektik. Hadi ama. Bakalım neler varmış oyuncak sepetimizde. Kanepenin altındaki oyuncakları da getirebilir misiniz çocuklar?
getiremem ben.
Ama sen attın onu. Sen getirebilirsin bence Ayaz. Alabilirsin onları. Eğilip alabilirsin bence. Bak Doğu da seni taklit ediyor. Aynısını yapıyor. Bak bir sürü kanepenin altında oyuncaklar var. Doğu. Ay bak Thomas'ımız var. Bu Thomas çalışıyor mu Ayaz?
Çırpmıyor.
Pili mi bitti, bozuldu mu?
Pili bitti yani.
Ayaz niye atıyorsun? Sen oynamak istemiyorsan oynama o zaman.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Oynama tamam, sen biz Doğu'yla oynayacağız o zaman. Allah'ım ya. Doğu gel oyuncakları topla hadi. Hadi topla.
Ben
Hadi topla bakalım. Hadi bakalım çocuklar. Hadi gelin çocuklar. Oyuncaklarımızı böyle yavaş yavaş toplayalım. Bakın şimdi gösterelim.
hayır.
Bir tane kırmızı arabamız var.
Hayır
Doğu bunu koyar mısın oyuncak sepetine?
toplamayalım.
Toplamayalım mı?
Hı.
Tamam toplamayalım o zaman. Ama çocuklara gösterelim. Bir tane şu puzzle'la, jetin puzzle'ıyla puzzle yapsana, çocuklara gösterelim. Puzzle'larımız burada bak. Puzzle'larımızın parçaları burada. Ama bir sürü arabalarımız falan var. Bak Nia var, otobüsümüz var, beyaz arabamız var, sarı arabamız var, polis. Çocuklara gösterseydik bu oyuncaklarımızı. Böyle çok güzel bir yarış arabamız var. Yani bunlar çocuklar böyle bu arabalarla yarış yapmayı belki çok severler. Ha? Ay bir tane köpeğimiz var. Hav hav. Doğu. Hav hav. Hav hav. Doğu'yu ısıttır Ayaz. <laughs> Ay beni ısırmayın.
Seni hazırlayacağım.
Ayaz sen kral mı oldun bakayım? Oo kralım hoş geldin.
Bayılma.
Kralın tacına bakın çocuklar. Hoş geldin kralım. Bir tane de burada otobüsümüz var. Bakın çok güzel bir otobüsü.
Okuldan getirdim tacı.
Okuldan mı getirdin annem?
Evet.
Ha, bakın burada bir tane trenimiz vardı ama bu trenimizin üstü kırılmış.
Hayır çıkmış tacı.
Ha, bu bunun şeyi mi, arkası mı Ayaz?
Evet Golden'ı.
Gordon değil mi?
Aa bakın burada bir tane arabamız var. Yine bir tane kırmızı arabamız var. Beyaz arabamız var. Yani yine bunun adı neydi Ayaz bunun?
Neresi?
Percy ya. Doğu jeti getirsene kırmızıya. O ne? Ay penguenmiş.
Evet, penguen.
Penguen nasıl yapar?
Suya girer.
Penguen gibi yürüsene be. Hadi yürü bakalım. <laughs> Doğu sen de penguen gibi yürü. Sen zaten aynı penguene benziyorsun Doğu. <laughs>
Ben köpeği benziyorum.
Sen köpeğe mi benziyorsun? Doğu penguene benziyor değil mi aynı? <laughs> Zıpla Doğu. Zıpla. <laughs> Zıpla. <laughs> Doğu bana şunu şeyi versene bak uçağımız var burada bir de. Uçağımızı da gösterelim çocuklara. Uçağımız çalışıyordu ama artık çalışmıyor. Uçuyordu böyle, hareket ediyordu. Bu oyuncağımızın adı neydi?
Kim?
James, bu çalışıyor mu? Çalışmıyor. Pili bitmiş çocuklar. Pili bitmiş bunun da. Of, hiçbiri çalışmıyor ya. Bir tane küçük itfaiyemiz var Doğu bak. Bir tane küçük itfaiyemiz var.
Kırıldı mı tekerleği?
Kırılmış mı? Aa, bir tane tekerleği kırılmış evet. Bir tane arabamız var burada.
O toprak gibi.
Arazi aracımız.
O top gibi.
Bu neydi bu?
Koy.
Harika kanatlardan Polis Pol. Bir tane de jetimiz var burada. Çok büyük bir jetimiz var. Biz bu oyuncağı çok seviyoruz. Harika kanatlar jet. Nasıl uçuyor ya? Kocaman bakın çocuklar. Doğu bunu uçur. Al uçur. Uçur annem hadi.
Köpeği çok seviyorum.
He?
Köpeği.
Köpeği seviyorsun. Bak bir de orada kaplumbağa da var. Yeşil kaplumbağamız da var. Bak burada. Bir tane arabamız var yine. Yine bir tane yeşil arabamız var. Çok güzel. Bir tane şeyimiz var. Bu neydi?
Kanka.
Tırımız, tankerimiz var beyaz. Ay bir tane de şey neydi? Yunus balığımız var bir tane de ya. Yunus balığımız var.
Bak.
Evet. O neydi? Köpek balığı mı?
O köpek, o balina.
Baby shark düt düt dürüt dürüt, baby shark düt düt dürüt dürüt, baby shark düt düt dürüt dürüt, baby shark.
Anne, anne.
Efendim annem?
Baba.
Baba nereye gitti Doğu?
Gitti mi?
Bilmem gitti mi?
Baba.
Ayaz.
Hı?
O zaman çocuklara gösterdik mi oyuncaklarımızı?
Aa, daha göstermedim.
Daha göstermediğimiz oy.
Köpek koşmak istemiş.
Hadi söyle. Evet.
Bir gün kargaya gitmiş.
Ay, gitmiş.
Karga ona anlatmış.
Mış.
Bizim kedi tırmanıp koşa koşa balkonun kenarına atmış ayaklarını, gitmiş kulaklarını, havalı Kalk yere.
Ki de inanmış. Şahrına. Arını. Kulaklarını. Re.
Hav hav Atmış kendini Köpek ölmüş vah vah vah.
Hav hav. Neni yere. Vah.
Karga gülmüş
Ha ha ha. Evet, hadi çocuklara bay bay deyin.
Çocuklar bay bay görüşürüz.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı. Öpücük at Doğu. Muah yap. Doğu. Ha, onları mı uçuruyorsun sen? Tamam, hadi hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.